Buraya gelirken pro aldığım bir dükkanım var benim. Beni dinleyenler artık biliyorlar. Kendileri içmemeleri gerekiyor ama çünkü sağlıksız bir şey. Ben pro ve pipo içiyorum yani. İçenlerle de özel o buluşup kahve pro, pipo içebiliriz bu arada. Onu da duyurmuş olayım yani. İçmeyenler başlamıyorlar kesinlikle, başlamasınlar. Pro aldığım bir dükkan var. Karşısında da bir tane pizzacı var.
Hı hı.
İtalyan bir ismi var. Böyle geçerken bakıyorum hep boş. Dışarıda oturacak bir takım yerler, masalar var. Bir de iç mekan var. Boş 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 boş. Buraya gelmeden önce hızlıca bir şeyler yemek ve bir iki laptopta çalışarak bir şeyler yazmak, çizmek istiyorum. Yakın olduğu için procuma sordum. Dedim ki şu karşı dükkanda pizza yemeyi düşünüyorum, ne dersin dedim. Aa çok iyidir, biz de orada yiyoruz öğlenleri dedi. Tamam dedim, gittim oturdum. Gitmeden önceki algımı söyleyeyim. Bir, boş. Bu bana bir kere, bir kere sıkıntılı bir sinyal gönderiyor. İki, isim dekorasyon nedeniyle burası kendisini İtalyan pizzacı olarak konumlandırmış ve biraz yüksek fiyatlar. Fiyat performans oranı açısından iyi bir yer değil. Yani gündelik yeme içme açısından tercih edilmemesi gerekir sinyalini almışım.
Hı hı.
Bu sinyallerle oturdum. Pizzamı söyledim. İşletme sahibi de oradaydı. İşte diğer işte servis yapan garsonlar da orada. Gayet bir, güzel bir şekilde pizzamı yedim ve çok memnun kaldım. Sonra da izin isteyerek işletme sahibine birkaç öneride bulundum. Şimdi sen de bu önerilere neler eklersin ya da bu önerilerle ilgili ne söylersin onu duymak istiyorum. Sosyal kanıt önemli. Cialdini'nin kitabından biliyoruz bunu, İknanın Psikolojisi kitabından. Yani bir restoranda oturan birileri varsa, yan yana iki restoran düşünelim. Birinde yirmi kişi oturuyor, birinde hiç kimse yok. İnsanların oturduğu restorana gidiyoruz.
Hı hı.
Öyle.
Evet.
Yani dedim buranın boş olması enteresan. Arada burada birilerinin oturup yemek yemesi önemli. Nasıl bunu sağlayacağınızı bilmiyorum ama bir şekilde dışarıda birileri otursun yemek yesin. İki, pahalı görünüyorsunuz.
Hı hı.
O sinyalleme, marka, font, e, dekorasyon nedeniyle pahalı bir restoran mesajı veriyorsunuz. Bu mesajı verip bir de ucuz olursanız efsane bir şey olur ama ben bunu öğrenemem. Yani dışarıya bir şey koyun, fiyat listesi bir şey yapabilirsiniz.
Evet.
Üç, iyi bir pizza yapıyorsunuz ama insanların önce buraya bir adım atıp denemesi lazım. Denetmek için onları etraftaki plazalara özellikle ve çalışma alanlarına buklet gönderin. Böyle bir el baskısı bir tane tek sayfa gönderin dedim.
Süper. Ne kadar fatura kestin?
<laughs> Faturalık olmuş değil mi?
<laughs>
Bir sonraki hafta gidip pizza yiyeceğim. Pizzamın çok özenli gelmesini bekliyorum. Böyle güzel kahve falan getirmelerini bekliyorum. Böyle anlaşırız yani.
Çok de <laughs> çok değerli tavsiyeler kesinlikle.
Değil mi yani? Resto- ne eklersin ya ne çıkarırsın ya da neyi biraz daha arttırırsın, ne yaparsın?
Kesinlikle öyle.
Buna ekleyeceğim bir şey var mı?
Vallahi bir şey bırakmadın ya açıkçası kesinlikle.
Değil mi? Sosyal kanıt var.
<laughs> Aynen.
Sinyalleme teorisini kullandık. E, lead getirmeyi kullandık. Böyle o, o kaynak getirmeyi kullandık.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu restoranın sosyal medyası olsaydı ne yapardın o zaman? Onu sorayım ben de sana. Benim hiç girmediğim bir alan.
Hmm.
Yani şöyle di- diyelim.
Ben orada çalışan, etrafta çalışan biriyim ve etrafımda hangi restoranlar var bakacağım bir şekilde en nihayetinde.
Hı hı, hı hı.
Bu insanın dünyasına nasıl daha iyi girebilirdi bu restoran?
Evet. Şimdi sosyal medya olarak eğer yakın lokasyondaki, yani şunu yapabiliyorsunuz. Bir kilometre veya yürüme mesafesini tutmak istiyorsanız belki daha da beş yüz metre yarı çapındaki, çapındaki alanda benim reklamımı çıkar. Hangi saatlerde? ondan işte yemek tercihi hangi saatlerde başlıyorsa saat ondan ikiye kadar örnek veriyorum. Bu reklamı çıkartarak yakın çevredeki şu konularla ilgilenen veya şu sayfaları da beğenmiş olabilir rakipleri, be-, benzer ürünleri satan, e, restoranları beğenmiş kişileri hedefleyerek belirli saatlerde çok yakın civarda bir reklam kampanyası oluşturulabilir.
Bence çok güzel bir fikir ve büyük ihtimalle uygulamıyor da bilmiyor da bunu. Ben bilmediğini biliyorum çünkü başka bir takım sorular sorduğumda verdiği cevaplardan bunu anlayabiliyorum. Şöyle diyeyim, bir hafta on gün ya da on beş gün bunu deneyecek olsa tahminince, tabii ki şu an, şu an tamamen atacağız ama yüzde kaçlık bir müşteri artışı beklersin böyle bir hamleden?
Hı hı. Hmm. Tabii burada diğer değişkenler de çok önemli. Yani bu reklam olmasına rağmen boşsa o zaman daha büyük bir soru işareti olabilir.
Değil mi?
Evet, evet. Dolayısıyla reklamı görüp gidip de bir de boş olduğunu görmek daha yıkıcı bir etki olabilir.
Oo, güzel. O zaman o tarafı hallettiğimizi düşünelim.
<laughs> Tamam.
Yani her gün amcasına söylüyor, gel bizde ye diyor.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Ya bunu yapabilirsin en azından, değil mi? Hakikaten yani. Et, tanıdık eş dostu çağırabilirsin.
Evet.
Bunu halletti. Gittiğinde böyle güzel, hafif ambiyansı güzel, kalabalıkça olan bir yer görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu durumda ne kadarlık bir yüzde artışı o?
Evet.
Tahmin gerçekten tamamen uyduracağız yani.
Evet, tamamen uyduracağız. Yani hiç arkasında durmuyorum <laughs> söylediklerimin şu anda.
Tabii tabii ki. Tabii.
<laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, buna hani yaklaşık internet üzerinden örnek vererek, e, söyleyeyim. Google'da bir arama yapıldığı zaman yüzde otuz ikisi birinci sıraya tıklıyor. Girenlerin de yüzde biri yaklaşık satın almaya dönüşüyor. Dolayısıyla on bin kişiye gösterirse bunun üç bin iki yüz ellisi siteye girer. Onların da yüzde biri üç yüz yirmi beş, yok otuz iki nokta beş kişi, yaklaşık otuz iki otuz üç kişiyi, e, satın almaya, evet, satın almaya dönüşür.
on bin kişiye gösterdiğinde
Dolayısıyla on bin kişiye hani offline'da bu gerçek mağaza ziyaretinde oran biraz daha düşebilir. on bin kişiye bir gösterim yapıldığı zaman öğle molasında tabii ki bu da şöyle de bir durum var tabii ki. Bunu da dikkate almak lazım. E, dijitalde yaptığımız tüm dünyaya hitap ediyor. Tüm Türkiye'ye hitap ediyor. Ama lokasyon odaklı yaptığımız zaman da bu kadar kişi bulamayacağız elbette ve daha niş olacak. Daha filtrelenmiş bir kişiyi de hedefleyeceğiz. Dolayısıyla o dönüşüm kesinlikle artacak, evet.
daha yüksek dönüşüm de alabiliriz, değil mi?
Ama, e, tahminim bir bin kişiye gösterilse o saatlerde, ki çok kalabalık bir bölge, otuz kırk kişi rahat gelir diye düşünüyorum.
Çok iyi ya. Gerçekten efsane. Ben bunların belli kitleler tarafından hiç kullanılmadığını düşünüyorum.
Evet.
Yani KOBİ, küçük ve orta ölçekli işletmeler, dijital pazarlamanın kaldıraç gücünü.
Evet, evet.
Yani e, bu alanda bayağı düşünce üreten, pratik üreten bir sürü insanlar var. Genelde bu arada benim gördüğüm gibi restoranda şöyle bir sinyal almışım ya, pahalı bir hizmet. Dijitalde de belki bunu pahalı bir hizmet olarak görüyorlar. Halbuki bunun bir sürü versiyonu var. Yani kendin yapabilirsin, öğrenebilirsin, danışmanlık hizmeti alabilirsin.
Hı hı.
Öyle çok da tahmin ettikleri kadar yüksek yüksek şeyler değil.
Kesinlikle.
Yani tabii ki yüksek olanları da var ama kendi ihtiyacına göre ve kendi bütçesine göre böyle bir hizmet bulabilir. Çok yüksek bir kaldıraç gücü var ve kullanılmadığını düşünüyorum.
Evet. Çok doğru. Şimdi ticari olarak da ben şöyle bir değerlendirmede de bulunayım. Genelde yapılan hatalar veya yapılan iyi kararların etkisi ticari anlamda, ekonomik anlamda, e, geri dönüşü kısa vadede gerçekleşmez. Dolayısıyla bunların sebebi genelde farklı şeylere de bağlanabilir. Yani çözüm arayışı veya bir çözüm bulunduğu zaman da bunun etkisi kısa vadede görülmez. Belki sosyal medyada bir kez görüldü, gelmedi. İkinci kez görüldü, gelmedi. Beşinci kez de gelmeye başlar. Dolayısıyla, e, bunların da birçok şeyin de istikrarlı ve sabırlı bir şekilde denenmesi de gerekiyor.
Sonuç almak için aynen o pilotun terk etmemesi gerektiği gibi biraz devam ettireceksin, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Sonra da dönüşleri takip edeceksin. Çalışıp çalışmadığını göreceksin. Şöyle bir değişiklik yapalım. Bu kadar bo- soru bombardımanına tuttum seni ve çok da güzel cevaplar verdin.
Çok teşekkürler.
Sen bir şey sor desem şimdi aklına gelen istediğin her şeyi sorabilirsin. Çünkü girişimci kafası şu anda Instagram'da kaç, kaç takipçiniz var?
Oo, süper.
iki yüz elli bin civarıydı ben baktığımda, değil mi?
Evet, evet, evet.
iki yüz elli bin civarı takipçi var.
iki yüz elli bini geçti. Hı hı.
Tonla soru geliyor.
Aynen.
E, mentörlük de yapıyorsun sen.
Hı hı, hı hı.
E, mentörlükten de gelen sorular vardır. Bu şimdi de sen sor. Ne istersen sorabilirsin.
Süper.
Cevabını almak şartı, alma, <laughs> almak şart olmamak şartıyla.
Süper, süper. Ee, şimdi girişimciler her yerde kriz vardır. Ekonomik kriz olabilir, müşteriyle bir sıkıntı olabilir, çalışanla olabilir, ekiple olabilir, ortakla olabilir. Ee, her zaman bir girişimci bir sıkıntıyla, krizle karşılaşır. Krizleri aşmak için, yani bunu aşmak yola devam etmenin en önemli parçası aslında, en önemli gereği. Krizlerle karşılaşıldığı zaman ne yapmak gerekir? En doğru yol nedir? Hemen aksiyon almak mı? Beklemek mi? Ne düşünülebilir ve nasıl bir yol izlenebilir?
Her tür krizden mi bahsediyoruz? Yani belli bir özel kriz tipi değil.
Genel söyledim ama spesifik değinmek istediğim varsa onu da değinebiliriz.
Ha, olur. Her iki türlü de ya da bakabiliriz. Güzel, çok güzel bir soru. Çünkü gerçekten girişimcinin hayatının bir parçası kriz dönemleri. Şunu biliyoruz. Yüz, yüzme öğrenen biri olarak ben bayağı iyi biliyorum artık. Yüzme öğrenmeye kalkışmış ve tamamen öğrenememiş biri olarak diyelim. <laughs> Bizi dinleyen yüzme hocası varsa kendisine büyük bir e, meydan okuma olarak e, bir buçuk iki ayda benim yüzmemi hiç düzeltemeyeceğini <laughs> söylüyorum burada.
<laughs> Süper.
Şunu biliyoruz. Panik yaptığın anda batarsın, boğulursun.
Hı hı, hı hı.
Daha çok batarsın. Hatta öyle bir yazı okumuştum, makale okumuştum ben. İnsanlar böyle bir de bağıra bağıra boğulmuyorlar. Yani yanında yüzmekte olan birisi o anda o kadar büyük bir mücadele içerisinde ki boğulmaya başladığında sana kendini duyuramadan, çünkü bütün enerjisini su üstünde kalmak için kullanıyor. Yani sana seslenmek de ayrı bir enerji gerektiriyor. Onu bile yapmıyor.
Evet.
Sessiz sessiz boğuluyormuş insanlar. Çok bana böyle çarpıcı gelmişti bu.
Vay be. Evet.
Kriz anında anlık, ani, dürtüsel, panikle bir şeyler yapmaya kalkışınca batmaya başlarsın.
Evet.
Girişimcinin bir kere soğukkanlı olması, berrak bir zihinle meselelere bakmaya çalışması ve dürtüsel olmaması gerek. Çok zor bu arada.
Çok doğru.
Dürtüsel olmamak gerçekten çok zor.
Çok doğru. <laughs> Çok doğru.
Hele ki birlikte çalıştığın insanlarla kurduğun ilişki açısından falan bakacak olursan meseleye, yani insani ilişkilerde dürtüsel olmamak iyice zor. Ama yapabiliyorsan çok yüksek kaldıraç gücü var.
Hı hı.
Orada benim ilk önerim bu olacaktır. Yani sakin kal ve berraklaşmaya çalış.
Hı hı.
Berraklıktan kastım da şudur. O krizi anlamak üzere anlamaya çalış. Krizi bir noktadan yaşıyorsun sen. Bir tarif görüyorsun. Bu tarifin dışında başka ne bulabilirim diye etrafında dolaş. Başka perspektifler kullan. İnsanlarla konuş, iyice elle tutulur hale getirmeye çalış. Mühendislik problemlerinin yaratıcı bir şekilde çözülen mühendislik problemlerinin çoğu problemin yeniden tarif edilmesiyle çözülüyor bu arada. Yani mühendisliğin büyük bir kısmı aslında size problem olarak sunulan şeyi anlayıp aslında doğru problemi oranın içerisinden çıkarmaya çalışmaktır. Benim eğitim ve danışmanlık deneyimlerimde de aynı şeyleri yaşamışımdır.
Hı hı.
Hep müşterinin istediğini alırsın, senin masana getirdiği şeyi ve konuşarak, anlamaya çalışarak asıl probleme ulaşmaya çalışırsın. Kriz için de aynı şeyi önereceğim. Soğukkanlı ol, panik yapma, perspektif değiştirerek, zihnini berraklaştırmaya çalışarak, mümkün olduğunca çok veri toplayarak problemi en basit, karmaşık olmayan haline kadar tarif et. Sonrası zaten aksiyon almak olacak.
Süper. Kesinlikle çok, e, ışık tutucu bir cevaptı. Çok teşekkürler.
Ekleyeceğin bir şey var mı krizle ilgili?
Ekleyeceğim şeyler kendi deneyimlerim var içerisinde ama dediklerinin birebir aynısı.
Hı hı, tabii ki. Değil mi?
Yani Türk insanı olaya şöyle bakıyor. Bir sorunla karşılaştığı zaman çekilin abi ben hallederim.
Evet.
<laughs> Yani olayın üzeri <laughs> Aynen olayın üzerine atlama şeklinde bir aksiyon alıyoruz biz maalesef.
Açılın ben doktorum.
Yani <laughs>
Ya böyle ben bir tane video izlemiştim. Kamyonunu devirmişler adamın. Onu anlatıyor. Ya ben söyledim çamura yatılmaz bilmem ne olmaz.
Allah Allah.
Türkiye'de seni ölüme götürürler gerçekten.
<laughs> Evet, evet.
Hallederim diyerek.
Kesinlikle öyle. O yüzden ana sıkıntı şu. Ya hemen çözerim, hemen hallederim demek gerçekten sıkıntıyı büyütüyor. Serin kanlı olmak, sakin olmak çok çok önemli. Çünkü ilk akla gelenin, şunu bilmesi lazım daima. İlk akla gelenin en iyi çözüm olmama ihtimali çok yüksek. Sakin kalınırsa, soğukkanlı olunursa çok fazla ha şöyle de yapabilirim, böyle de yapabilirim. Bunu bizzat yaşadım. İlk krizlerde anında reaksiyon alıyorum, krizi büyütüyorum. Daha çözülemez bir hale getiriyorum.
Tabii. Benzin döküyorsun değil mi? Yanan yangın üzerine.
Aynen öyle. Yani bu, o noktada kendimi e, dizginlemek dünyanın en zor şeyiydi.
Bazen şöyle oluyor bu arada. O da önerilir. Nerede okudum hatırlamıyorum ama bazı şeyler de dokunmadığında kendi kendine halloluyorlar.
Aynen.
Biraz sabredersen yani.
<laughs> Kesinlikle öyle. Onu da yaşadım. Evet. Kendi akışına bıraktığın zaman da çözülüyor. Ya bir kere şunu bilmek gerekiyor bakış açısı olarak. Biz herkes şu anda dinleyen herkes de mutlaka ha-, e, hayatında çok büyük bir kriz, sıkıntı, vaka, sorunu atlatmıştır. Yani şu anda bunun acısını yaşamıyordur, hissetmiyordur bile. Dolayısıyla şöyle düşünürsek eğer, bundan sonra da neyle karşılaşırsak bir gün geçecek. O zaman bunu olabildiğince hafif hasarla atlatmak gerekiyor. Yani bunu çok fazla kafaya takmamak gerekiyor. E, zamanın geçmesini ideal şekilde zar-, zamanın geçmesini sağlamak gerekiyor. Bu şekilde yaklaştığımız zaman gerçekten her sorunun atlatıldığını, çözüldüğünü, Ee,
İlk yardımın önemli ilkelerinden birisidir bu arada bu. Var olan durumu daha kötü hale getirmemeden.
değil mi? Evet.
Yani hiçbir şey yapmamak en doğru ilk yardım olabilir bazı durumlarda.
Evet, evet. Tabii insanın kendisini öğrenmesi, kendisini geliştirmesi için bunları da denemesi de gerekiyor. Kendini keşfetmesi de gerekiyor. Bazen sürekli uyguladığı modelin onu da mutlu etmediğini de görebiliyor. Farklı bir modelde deneyerek, farklı bir yanıt vererek, farklı bir iletişim kurarak.
Tabii.
Dediğin çok doğru. Bunları denemek, görmek lazım. Bazen karşı tarafa hak vermek, evet doğru benim hatam demek. Bazen çok daha hızlı çözüm ve çok daha tatmin edici. Kendi adına da tatmin edici olabiliyor. Bunların da farkına varabilmek lazım bence de.
Evet, bazı durumlarda böyle karşılıklı pimpon topu gönderiliyor ya, bazen <laughs> raketi çekip dokunmuyorsun. Top böyle düşüyor pıt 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 sönerek gidiyor yani.
Çok doğru. Pimpon demişken de aklıma geldi. Ekipte çokça oynuyoruz biz. Her, her öğle molasında aynen.
Öyle mi?
Ee, bir gün çıktık. Ee, Sezai'ye de selam olsun buradan. Dedi ki abi dedi, e, bugün seni dedi bugün ne
Bugün seni yenmeyi düşünüyorum mu dedi.
Ay, <laughs> skorda ne olacak dedi. Sence nasıl bitecek dedi. Sezai sen beni yeneceksin dedi. A- Şaşırdı. Hadi ya dedi. Normalde tam tersini bekliyor. Alışmış. Dolayısıyla cevap olarak bile egomu orada bastırıyorum. Tamam dedim, sen beni yeneceksin.
<laughs> Çok enteresan değil mi?
Yani bu
Karşılıklı pimpona dönmüyor olay.
<laughs> Aynen, aynen.
Yani be-
Bir şey diyemiyor ondan sonra.
evet, çok seviyorum.
<laughs> Bu cevabı beklemiyordum diyor.
Çok seviyorum öyle anları.
<laughs>
Öbür türlü bir, bir şekilde işte şakalaşarak tabii ki karşılıklı sürtüşmeye belki gireceksiniz ama böyle enteresan bir şey yaşamışsınız.
Aynen. <laughs> Aynen. Kesinlikle.
Peki var mı başka soru bu arada aklına gelen?
Yok, e, çok güzel cevap.
Şu anda soruları tamamladık.
Teşekkürler.
Benim de aklıma gelen şu anda soru yok.
Tamam.
Sadece bir tane daha genel bir soru soracağım ve sonra tamamlayacağız.
Hı hı.
Öğrenmek için kullandığın, yoğun kullandığın kanallar neler? Yani nasıl öğreniyorsun? Ya da nasıl öğre- öğrenme yaklaşımın nedir?
Evet.
Sık ve çok öğreniyorsun eminim bu işin içerisinde biri olarak.
Evet. Evet.
Dijital pazarlama alanında da alan ve alan dışı olarak soruyorum.
Hmm. Kişisel gelişim de katabilir, sektörel de katılabilir.
Hepsi.
Evet. Ya çok belki ütopik gelecek ama çok fazla okumaya vakit ayırabildiğimi söyleyemem. Maalesef çok büyük bir eksiklik. Bunu kesinlikle.
Dinliyor musun? Kitap dinliyor musun? Audio çözümlere başvurdun mu?
Ee, bunlara başvurdum. Ee, çok heyecanlı gelmedi.
Hı hı.
Ee, maalesef. Ama tabii ki kullandığım kaynak itibariyle oldu diye düşünüyorum. Yoksa çok, e, inanılmaz zaman kazandıran bir şey. Kesinlikle kullanılması lazım. Hayatımda oraya doğru gittiğini öngörüyorum. Çünkü direksiyonda bile kitap okuyabilmenin, audio kitap ile birlikte bu imkana sahip oluyoruz. Çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum günümüzde.
Bazı türlerde ben çok iyi verim alarak dinleyebiliyorum. Yani her kitap için önermiyorum tabii ki ama özellikle iş dünyası ile ilgili kuramsal kitaplarda dinlemek bir öğrenme yöntemi olarak benim de kullanabildiğim bir yöntem.
Hı hı. Hı hı. Süper, süper. Ben genelde çok iyi gözlem yapmaya çalışıyorum. Yani öğrenmenin en iyi yollarından birisinin gözlem olduğunu düşünüyorum. Çünkü rakip olarak bir çok büyük bir markanın yaptığı bir pazarlama stratejisi varsa bunu ben kendi şirketimde nasıl kullanabilirim diyorum.
Hmm, çok güzel.
Yani dünya markasının yaptığı bir iş varsa bunu nasıl evirebilirim?
E, dolayısıyla karşıma çıkan herkesten yaptığı bir şey eğer beni cezbediyorsa, ben mesela çok hiç tahmin edemeyeceğiniz farklı sektörlerde farklı işleri yapan arkadaşlarımdan çok fazla şey öğrendim. Yani sakin kalmak, hayatla dalga geçmek, eğlenmek, stressiz yaşam mesela, hani bunların çok büyük artıları oldu bana. Marka ve pazarlama noktasında çalıştığım firmaların, büyük markaların, incelediğim, takip ettiğim şirketlerin, yani mesela çok basit bir örneğini vereyim. Marka söyleyebiliyorduk galiba.
Tabii ki söyleyebilirsin.
Coca-Cola ile Pepsi'nin atışması, McDonald's ile Burger King'in atışması, iki Amerikan şirketinin danışıklı dövüşle markalarını büyütmesi gibi geliyor şimdi bana. Şimdi böyle baktığımız zaman da olaya e, ikisi rekabet ediyor, birbirine sataşıyor gibi dışarıdan baktığımız zaman çok eğlenceli duran bir yapı aslında biz sektörün lideriyiz, diğerlerini içeri sokmuyoruz algısı uyandırıyor bende.
Tabii belki de sütle rekabet ediyorlar bu arada.
Değil mi? Şimdi dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman da bu bende yeni bir pazarlama stratejisi uyandırıyor. Demek ki benim tekelleşebilmek için, bir markayla beraber büyüyebilmek için rakip olduğum bir markayı aslında dost edinmem de gerekiyor belki de.
Doğru.
Şimdi dolayısıyla bu bakış açısını uyandıran şey bende tamamen analiz, inceleme.
Yeni bir strateji çantana katmış oldun değil mi bu durumda?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Dolayısıyla aslında öğrenmenin sınırsız olduğu en önemli yapı iyi bir gözlemleme yeteneği.
Çok güzel.
İyi bir analiz yeteneği. Eğer her şeyi bu neden oldu, acaba e, sebebi ne, neye ulaşılmak isteniyor gibi sorularla e, karşılaştığımız her şeyi sorgularsak gerçekten altında yatan sebepler çok net açığa çıkıyor. Bunları sorgulamadığımız için göremiyoruz gibi geliyor bana.
Özellikle bazı alanlarda çok uygulanabilir bir şey. Mesela sinema için aynı şeyi söyleyebilirim. Stanley Kubrick'in bir filmini izleyerek nerede montaj noktası koymuş, açıyı nasıl kullanmış, mizansenler nasıl, hepsini bakıp iş karşında olduğu için ve dikiş yerleri de belli olduğu için öğrenebilirsin, takip edebilirsin.
Hı hı. Evet. Süper. Şahane.
Bir romanı aynı şekilde inceleyerek romandan öğrenmek mümkün.
Aynen.
Yani üründen ve çıkan etkiden öğrenmek gözlem yoluyla iyi analiz yaparak, doğru soruları sorarak kesinlikle çok benim de kullandığım yöntemlerden bir tanesi.
Çok doğru. Aynen. Süper, süper. Bu çünkü hayatın akışında da size zaman kaybettirmeyen de bir şey. Sadece ona bakıp biraz daha efor sarf ediyorsunuz. Ee, dolayısıyla
İçini anlayacak kadar tabii ki ön öğrenme gerektiriyor. Yani sen şu anda Webtures'ı yöneten biri olarak baktığın bir pazarlamayı sökebiliyorsun.
hı hı. Hı hı, doğru.
Sökebilecek kadar bilmek lazım ama ondan sonrası tamamen vaka üzerinden öğrenilecek bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle.
Öğrenilebilir yani.
Kesinlikle öyle.
Peki çok teşekkür ediyorum Kaan. Gerçekten çok keyifli bir muhabbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Benim için de o şekilde.
Hem eğitici hem öğretici benim açımdan da. Umarım sizler için de öyle olmuştur.
Instagram, LinkedIn e, ve kendi web sitem üzerinden Kaan Gülten aramalarını yaparak ulaşabilirler.
Harika. Web üzerinden arayarak ulaşabilecekler sana.
Evet, evet, evet.
Harika.